Şu an dışarı çıkma yasağı var. Hafta sonu oldu ve jandarma moduyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Oha! Şunlara bak sen. O zaman parti başlasın. Korona, korona, bombayı patlattım. Al ona. Alev alev baba. Oh, ellerim ısındı. Oturuyorlar. <laughs> Alın, selamünaleyküm. Görüşürüz. <laughs> İyi ki bir dışarı çıkma yasağı uyguladık. İyi ki bir dışarı çıkma yasağı uyguladık arkadaşlar. Herkes var ya evlerde, içeride, mafyalar evlere doluşmuş. Hepsi organizasyonda bir şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Nere olduğunu bilmiyoruz ama hepsini bugün inceleyeceğiz. Ve jandarma moduyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Şu an dışarı çıkma yasağı var. Hafta sonu oldu. Vallahi birini görürsem vururum ona göre. Hiç kimse dışarıda değil büyük ihtimal arkadaşlar. Bir gezeceğiz, dolaşacağız. Ondan sonra bakalım şu evlerde neler oluyor. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Eğer jandarma modunun 7 bölümünü istiyorsanız yeni bölümde neler olacak arkadaşlar? Yalnız olmayacağım. Ekiple beraber etrafı dolaşacağız. Bakalım kimleri bulacağız. Eğer bu video 50.000 beğeniyi geçerse ekiple beraber, yani konuşan diğer arkadaşlarımla beraber gireceğim ve efsane bir video sizlerle olacak arkadaşlar. 50.000 beğeni. Yapıştırın baba. Yapıştırın. Haydi bakalım. Başlayalım mı o zaman? Arabamız da felaket. İnanılmaz olmuş arkadaşlar. İnanılmaz abi. Felaket duruyor. Yapana da çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olun arkadaşlar. Felaket bir iş yapmışsınız. Linkini de direkt açıklamaya koyacağım. Oradan siz de indirmek isterseniz direkt indirebilirsiniz arkadaşlar. Muazzam duruyor. Başlayalım mı o zaman? Haydi bakalım o zaman. Bir arabaya baba. Bir. Arabaya bakalım abi. Araba nasıl? İnanılmaz ya. Çok güzel olmuş abi. Fiyat. <laughs> Ay severiz. Şimdi bir etrafa bakalım. Işıklarımızı da açalım abicim. Ona göre şöyle bir göz atalım. Eğer birilerini görürsek direkt indiririz. Yoksa santral bana der. Burada böyle böyle bir olay var. Şöyle böyle bir olay var diye hemen oraya doğru gideriz. Hadi başlıyoruz. Bak kimse yok abi. Rahatız. Kimse yok. Lan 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 lan. Şşt, hop. Ne yapıyorsunuz burada? Ben vururum dedim mi vururum ha, ona göre. Vururum dedim mi vururum. Köpek sen git, istediğin gibi gezebilirsin. Ne alaka ya? Dışarı çıkma yasağı. Aa! Lan! Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Lan oğlum ne oluyor? Şşş! Ne oluyor? Ne oluyor? Halen sigara içiyorlar ya. Köpeği gönderdim. Hadi sentrali bekleyelim arkadaşlar. Bunlarla uğraşmak istemiyorum. Mafyana uğraşmak istiyorum. Eğer varsa tabii ki. Duyum aldım bakalım abi. Sentral söyleyecek nerede olduğunu. Şu an büyük ihtimal onlar araştırıyor. Bulduktan sonra direkt oraya basarız abicim. Hadi bakalım. Go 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 go. Ha, dışarı çıkmayın baba. Yemin ederim kurşunu yersiniz. Ona göre.
Vallahi yaktım sizi. Billahi yaktım sizi arkadaşlar. Bulduk arkadaşlar. Sonunda, sonunda santraldan geldi. Nerede olduklarını söylüyorlar. Lan lan lan. Abi oraya gelmeden kaza yapıp arabayı patlatacağım ha, yemin ediyorum. Dur dur dur. Bak şu sirenleri bir çekmem lazım. Sirenleri çek. Abi arabayla niye vurdum ha bu arada. Şurada bir yerdeymiş arkadaşlar. Aynen şu binanın içinde. Dikkatli olmamız lazım. Normal. Hele bir La Emi. Evine git.
Kes lan.
Mal mal hareketler yapmayın ya. Dışarıda ne geziyorsunuz oğlum? Dışarı çıkma yasağı var. Hepsi dışarıda be. Şöyle koyayım da çıkmasınlar dışarı. Şöyle hadi bakalım. Normal denetlemek gibi silahımı çekmeyeceğim ama normal gireceğim içeriye. Bakalım kimler var kimler yok göreceğiz. Oo, çalışanlar var. Çaktırma, hiçbir şey söylemeyin arkadaşlar. Sadece santral bana dedi burada böyle böyle bir olay var. Hiçbir şey olmamış gibi normal denetlemeye geldim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Ne bakıyorsunuz lan mal mal? Çalışın. Bunlara bak ya. Öyle bir denetlemeye geldim. Bir şey de diyemezsiniz. Vallahi billahi ikiniz de kafanızı kırarım ha. Şöyle bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Bakalım normal. Koşma lan koşma. Normal yürü. Burada var mı? Burayı denetlemem lazım arkadaşlar. Burada bir yerde mi yoksa başka bir yerdeler mi? Hep beraber görelim. Tamam, burada bir şey yok. Tamam burası tamam. Burası temiz. Bence üst tarafa çıkacağız abi. Üst tarafta herhalde birileri var. Şuraya da bakayım da ne olur ne olmaz. Burası da açılmıyor. Tamam. Büyük ihtimal üst taraf arkadaşlar. Şu kapıları da sonra deneriz. Bakalım. Gizli bir şekilde çıkacağım. Eğer burada varsa vallahi billahi ortalığı patlatırım abi. Temizlerim. Dur bakalım. Var mı burada? Ha, çalışanlar burada bak. Çalışabilirler. Sıkıntı yok. Öbürleri de içeri duramıyor. Oo, silah var elinde. Vallahi görüyorum bak bak bak. İleriye bakın görürsünüz arkadaşlar. Silah var elinde. Tamam. Normal denetlemek gibi geleceğim abi. C4'leri alsan eline. Tamam. Tamam. Okey. Okey. Tamam. Hadi bakalım. Çaktırmayın çaktırmayın. Denetlemek için geliyorum. Selamünaleyküm. Bak bunlar çalışsın bak. Bunlar içinde çalışıyor. Sıkıntı yok da. Şu arka tarafta. Oha nereye oturdun sen lan öyle? Selamünaleyküm beyler. Kolay gelsin. Burayı tamir etmeye geldim biliyor musun? Şuraya bakayım bir şu çalışmıyordu herhalde şu air condition. Klima çalışmıyor. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Şu masanın altında ne var? Bunlar hiçbiri görmüyor. İçeriye girelim. Selamünaleyküm. Bu adam uçuyor mu lan? <laughs> Bu ne abi?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bu hareket ne baba? Selamünaleyküm. Bunların uykusu mu gelmiş? Masayı mı kemiriyor? <laughs> Vallahi anlamadım, billahi anlamadım. C4'leri atıyorum buraya. Bunlara bir selam çakalım. Dur dur dur. Masayı mı kemiriyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Vallahi hiç kusura bakmayın ama hepinizin götü tutuşacak şimdi. <laughs> Görüşürük. Kendinize iyi bakın. İyi toplantılar efendim. İyi toplantılar, iyi toplantılar. Şimdi göreceksiniz toplantıyı. Sen de şuraya at. Tamamdır. Hadi bakalım o zaman. 3, 2, 1. Görüşürüz. <laughs> Sentral burası tamam baba. Şu aşağıdakilerini de halledeyim. Dur bakayım, kaçmayın. Kaçmayın, büyük ihtimal kaçmıştır. Gel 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 gel. Kaçma. Hayır, hayır, nereye gidiyor? Ne oldu?
Yemin ediyorum helal olsun. Abla 3-4 tane böyle kurşun geçirdim. Mangal yürekliymiş yemin ediyorum. Hiçbir şey olmadı var ya. Aha itfaiye geliyor. Hemen buradan çıkayım abi. Onlar temizler zaten gerisini. Ha girin girin içeri girin abi. İçeri girin temizleyin. Ulan itfaiye arabası kayboldu ya. Kafayı tırlattı bunlar abi. Şuna bak şuna. Bak kayboluyor. Ha kaybolmadı bu, tamam. Öbürlerinde hata vardı herhalde arkadaşlar. Sentrali bekliyorum. Hadi bakalım yeni bir görev ver baba. Let's go. Bak sen, bak sen, bak sen, şunlara bak lan. Bak dışarıda dışarı çıkma yasağı var abi. Hiç kimse dışarı çıkamaz. Çin marketi açıkmış baba. Çin marketini kapatmamışlar. Hem de dışarıda. İçeride bile değil arkadaşlar. Dışarıda lan. Burada bir yerdeymiş arkadaşlar. Hemen şuranın yakınında herhalde. Şu aracımı göster. Aha gördüm, yemin ederim gördüm. Ulan hem Çin'den çıkar bu korona hem de uygulamazlar ha. Ulan ben yer miyim lan? Anadolu çocuğu yer mi? Şimdi silahlarımı çektim abi. Şuraya bir girip bakalım neler satıyor. Bak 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 çing çang çong. Allah bilir korona yazıyordur orada da. Hadi bakalım. İçeri giriyorum abicim. Oha! Şunlara bak sen. Şunlara bak. Dombili. Halen yemek yiyorsun ya. Başka bir şey demiyorum ya.
Uzak dur benden.
Oğlum 180 kilo olmuşsun lan. Halen burger. Kafanıza şimdi size az sonra. Sen ne satıyorsun lan? Nerede çaldın bunları? Allah please help diyor. Arkan ceplerin var ya para dolu senin. Yutmam baba yutmam. Sen ne satıyorsun lan? Ne kitabı bu?
Abi para var mı ya?
Evet. Oo keyfe bak şunun. Uranüs IS 42. Horoskop. Tövbe estağfurullah. Laf atar gibi horoskop yazmışlar ya. Sen... Merhaba abi. Siyah işler yapıyor bu kesin ha. Baksana abi. Etrafa bakıyor, ne var lan? Dışarıdasın. Karşında jandarma var. Az sonra öpeceğim seni, dur. Dondurma satıyor. Allah belanı vermesin emmi. Dondurma satılır mı? Dışarı çık. Anam yanıyor lan adam. Vallahi yanıyor zannettim ha. Yemin ediyorum. Şurada yanıyor gibi durmuyor mu abi? Şuna bakar mısın? <laughs> Yanıyor diyecektim lan, tamam. Tamam. Bu ne satıyor? Çorap. O çorapları şimdi kafana geç. Neye bakıyorsun lan sen? Hii. Allah belanı vermesin. Baktığın şeylere. Sizi de öpeceğim az sonra, dur. Oha! Bu ne? Kumar. Tamam tamam tamam. Bunlar ne burada dikiliyor lan? Burada ne var? Please keep out diyor Manchester. Peki lan içeri girerim ben. Oy! Selamünaleyküm abim. Kusura bakma ters girdim. Severim. Korona mı satıyorsunuz abi? Bir korona kaç TL?
Buraya kakasa nixweste. Azdan amananga.
Çık la çık. Kafanıza şimdi sizin dur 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 dur. Burada ben bir şey gördüm aynen. Oha merdiven de tam üstüne gelmişsin. Ben merdivenden nasıl çıkacağım şimdi? Merdivenden çıkmam lazım. Dur o zaman yukarı çıkalım. Hoppa şöyle çıktım. Yukarıdayım. Şimdi bunlar burada böyle yaparsa ben ne yaparım baba? Ben ne yaparım? Ben burayı patlatırım abicim. Patlatıp sonra şu içeri girip şu korona satanları da patlatacağım. Sıkıntı yok. Aşağı inme. Neyse buradan da olur, sıkıntı yok. Şöyle bir C4 şuraya atalım. Kaçma, hayır. Hayır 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 hayır. Yok öyle. Yok öyle. Sen kendin buraya çıkmak istedin. Şu dombili, şu C4'ü de yesene. Dombili koş biraz ha.
Hoş biraz. Aa, iyi olur. Senin için iyi olur. Oh oh abla C4'ler yiyin ha. Afiyet olsun. Afiyet şeker olsun. Şu taraflara da atayım. Hazır mıyız beyler? O zaman parti başlasın. Korona. Korona. Bombayı patlattım. Al ona. Oh ellerim ısındı. Oh ısıt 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 ısıt. Oh. Oh. Bak ne güzel oldu. Kimse dışarıda değil abicim. Tertemiz. Al işte. Direkt. Abi direkt. Direkt eve gönderdim. Gördün mü abi? Oh mis gibi. Şu içeri gireyim, şunları da korona satanları da bir öldüreyim dur. Dur dur dur. Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm. Ne silah mı çektin sen? Allah dışarı çıktım yine. Gir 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 gir. Ne yapıyorsun sen? Silah mı çektin daha demin? Şunlara bak lan. Şunlara bak. Korona hapları satıyor Allah belanızı. Patlamıyordu patlamıyordu. C4 atayım. Çık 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 çık. C4 attım içeriye. Güm. <laughs> Abi bura baya yandı lan. Alev alev baba. Hadi bakayım. Aa buradan da çıkılıyormuş yukarı. Aa çıkayım lan. Severiz böyle işler. Çık. Jandarmam benim. Çık dışarı. Yapıştır. Oha baya abi alev yanıyor. Şuna bak. Mangal yapıyorlardı. Mangal tüpü patladı. Çaktırmayın arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım. Hadi. Benim arabam nerede? Arabamın üstüne atlayabilir miyim lan? Haydi bismillah. Let's go. Ay yorum jandarmaya bak. Abi. <laughs> Düşmedi, hiçbir şey olmadı baba. Devam ki. Hadi bakalım. Sentral yeni bir görev ver vallahi bak. Koronayı temizledim ha. İğne mine lazım değil ha. Direkt temizlerim. Patlat baba. Hemen direkt dümdüz. Ondan sonra kurtuluyorsun. Oh. Devam ki. Hadi bakayım. Oo, yeni mafya toplantısı mı? Severim baba. Yeni mafya toplantısı arkadaşlar. Şu binada hemen aynen bakayım bir. Aynen şu binanın arka tarafında. Abi severiz mafya toplantısı. Allah belanı. O neye çarptım lan orada? Yuh. Burada arkadaşlar burada. Açıl bakayım şurada herhalde şu binada şey varmış arkadaşlar. Mafya toplantısı. Severiz. Direkt roketle gireceğim lan. Psikopat bir şekilde. Hatta dur. Dur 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 dur. Şunları salacağım içeri. Ta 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 ta. Felaket bomba. Gir baba. Haydi bismillah. Siz mafya toplantısı yaparsınız ha. Jandarma basar baba. Hazır mıyız? İçeri gönderiyorum dur. Biraz hafif kapıyı açayım şuradan. Oturuyorlar. <laughs> Alın selamünaleyküm. Temizlendi mi hepsi? Ah kapı açık. Kapıdan kaçtı biri. Kapıdan kaçtı. Geç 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 geç. Koş koş koş. Nereye gitti bu? Nereye gitti? Yapış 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 yapış.
Nereye kaçtın lan? Kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçıyorlar. Koş baba, koş, koş, koş. Jandarma dur lan. Neredesin oğlum? Oha ne kaçtılar be. Koş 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 koş. Kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçıyorlar. Kapı açıktı, büyük ihtimal kaçtılar ya. Jandarmadan kurtulamazsın baba. Gelip seni bulacağım. Koş koş koş. Hadi jandarma biraz hadi hızlan. Nereye gitti lan bunlar? Koş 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 koş. Nerede bunlar? Saklanıyor abi büyük ihtimal. Nerede lan bunlar? Nerede bunlar abi? Şunun içine saklamış olabilirler mi? Geçsene mi? Yok bak içinde yok. Yok yok içinde değil. Allah doğrama makinesinin içine girdim. Allah öleceğim lan. Burada değil, burada değil. O zaman buradan da çıkılmıyor. Devam ettiniz lan burada. Nereye gitti lan bunlar? Allah bunlar kaçtı ha. Vallahi kaçtı, billahi kaçtı. Bunlar kaçtı. Büyük ihtimal kaçtı arkadaşlar. Ah be. Bence var ya, bunlar şundan arasından kaçtı, saklandı bir yere gitti ya. Puh! Kaçırdım adamları ya. Kaçırdım yemin ediyorum. Göremedim ya. Kimseyi abi gördüğünüz varsa yazar mısınız abi? Yakalayıp öldüreceğim ama iyi kaçtı, iyi kurtuldular ha. Ya bir ya iki kişi kaçtı. Kapı açıktı çünkü. Direkt oradan tüydüklerini gördüm abi. Oğlum ballısınız. Vallahi ballısınız. Billahi ballısınız. Yok abi yok. Bunlar yok. Arkadaşlar başka bir bölüme görüşmek üzere. Dediğim gibi 50.000 beğeni gelirse inanılmaz bir bölüm ile karşınızda olacağım arkadaşlar. Takip etmeyenleriniz takip ederse çok mutlu edersiniz beni. Yok abi yok, bulamıyorum. Kimse yok. Kaçmış bunlar. Başka bölüme görüşürüz arkadaşlar. Ben tekrardan arabamın yanına gideyim. Ondan sonra yeni görevlerle karşınızda olurum zaten. Görüşürüz. Bay bay.